Kamu görevlilerinin malullük aylığına hak kazanma şartları nelerdir?
beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre kamu çalışanları yönünden maluliyet, çalışma gücünü en az yüzde altmış oranında yitirmiş veya görevini yapamayacak hale gelmiş olmaktır. Bu durumun Sosyal Güvenlik Kurumu Sağlık Kurulu'nca tespit edilmesi halinde sigortalı malul sayılır. Bu maluliyet kamu görevlilerinin vazifelerini yaptıkları sırada doğmuş olursa bunlara vazife malulü denir. Maluliyet aylığına hak kazanabilmek için on yıllık sigortalılık süresini ve bin sekiz yüz gün prim gününü doldurmuş olmak gerekir. Eğer kişi başkasının bakımına muhtaç bir şekilde malul kalmışsa on yıllık sigortalılık süresi aranmaz, bin sekiz yüz prim günü yeterli olur.